Selam dostlar, Van'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce videoya bir like bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Dostlar bir ay ışığı eventi vardı. Server'ın ilk ay ışığı eventiydi. Şöyle bir katıldık. 50-60 tane de şafamda var. Totalde 800 adet ay ışığı kastık. Aynı anda biraz da level kastık. 70 oldum. Son durum bu. Şimdi bu üstündekileri boşaltacağım. Üstündekileri boşalttıktan sonra bunların bir açım işlemine geçeceğim. Açıp gelirim herhalde muhtemelen. Bunları da bir boşaltalım. Buradan da iyi bir yank gelecek. Dostlar 410 tane ay ışığı açtım. Bu arada markete sattıklarımdan 3.5 M gibi bir para geldi. Çok iyiydi. 500K'da bu kral eldiveni vesaire çıkıyor ay ışığından. Bunlar 410 tane açtım. Diğerleri ekibe dağıtacağım. Buradan çıkanlar Lisandusi'leri ayırdım. Satılabilir ihtimalleri var. Ekstradan arkadaşlar nereye ayırdım? 27 küre, 25 zen var. Ekstradan parşo 20 tane parşo çıktı. En iyi buydu. Bayağı bayağı drop at. Kolay kolay az yani. Ondan sonra ne gösterebilirim size başka? Yaşam kritik deliciler burada arkadaşlar. Ekstradan da biraz büyülü bakır çıktı da bundan 40 tane falan vardı bende. 24 tane falan oldu. Gayet iyi drop. Şu kutsama küreleri zaten iş o. Dostlar şöyle bir orkide çan var elimizde. 3 efsunlu bu. Bunu 5 efsun yaptım. 9 tane kutsama küresi yedi. Rezil. Ama neyse bir tane arttırmayla şey yaptı. Şimdi bir 20 tane efsun var. Bunu atacağım. Ne arıyorum abi? Şeytan 20 geldikten sonra yanına ortalama çıtır bir şey olursa 20-25 kullanırım. Sıkıntı yok. Ya da yüksek ort 35-40 ort gibi. Ya 30 ort civarına da bir tık gönülsüz durabilirim. Yavaştan başlayalım. Lütfen çok üzme bizi. Çok efsun yeme, daha zodyak olacak çünkü. Şöyle bir başlayalım. 3 ort gibi bir düşük oran. Eksi 7, 7, eksi 2, 17, 1, 22 ort 20 şeytan. Bir chatimle konuşup geliyorum. Arkadaşlar orkide çan değişimine gittik. Şu az önce yakaladığımız duruyor. Bu kenarda dursun. Hiçbir şey olmasa onu kullanırız. Sürgünde 42 ort gibi bir değeri var. Evet, bunu 5 efsun yaptım. Buradan devam edelim. 16 beceri 5 kritik. Terse patlasaydın ya. Terse patlasaydın ya. Ah be. Terse patlasa şu 35 ort falan gelecekti arkadaşlar. Neyse devam edeceğiz ya. Beceriyle işimiz yok. 5 ort, 2 ort, 14 ort, 4 ort, 5 ort, 19. Şöyle bir 30 üstü çok mu zor ya? 30 böyle 50-60 aramıyoruz yani. 45. Sadece 30 üstü istedik ya. 12 ort, 7 ort, 3 ort. Şöyle sonuncuyu vurdum. Eksi 1 ort. Az bir çekip bir daha geliyorum. Arkadaşlar son 20. Daha fazla da epi heba etmeyi düşünmüyorum. Sonuçta orkide çan. En kötü bunu kullanacağız. Sürgünde çok iş yapar zaten. Sıkıntı değil. Başlayalım. İnşallah üzmez bizi.
22 ort 10 kritik 8 zehirleme vesaire. Yok olmaz. Yine 22'yi bulduk. Daha da 22'nin üstüne de çıkamadık. Bu kadar kötü olamaz yani. Yani şuna bir gerçekten bir 30 denk gelmeyecek mi 40 efsunda ya? Çok zor bir şey değil bence. Yani 30 çok bir şey değil. 30 sadece. Eksi 1'ler, 3'ler, 2'ler ya. 7 ort, 20 ort, 13 ort, 23 ort. Peki 22 ortun bir üstüne çıktık. Teşekkür ederiz. 2 ort 12 zeka. Ah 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 neler gidiyor neler. 14 ort, eksi 1 ort. Şöyle soldan atayım bir iki tane de. 10 ort, eksi 5 ort, 16 ort, 18 ort, 4 ort. Buna bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Niyeti belli. 27 ort, 6 şeytan, 20 ort. Keşke 20 şeytan olsaydı. Sağlık olsun. Bir düşünelim bakalım ne yapıyoruz. Arkadaşlar çan konusu biraz kenarda beklerken bir bilezik efsunlayalım. Şimşek, şeytan, EP. Bakın üçü bir arada. Bunların tam oranını istiyoruz. Çok mutlu oluruz. Artı 6 cennet güzel bir ürün yeni server için. <clears throat> 6 şimşek 10 şeytan. Teşekkür ederim. Bu ne? O da bir şey değil. Peki. Rüzgar var ama rüzgar ateş istemiyoruz. Bizi düşündürtme. Bizi düşündürtme. 10 şeytan olmaz. 15 şimşek 10 şeytan okeyim bu arada. 20 şeytan 1500 IP. Ah ah ah. Ah neler kayıyor neler. Hadi artık başarabiliriz ya. 20 şeytan 1500 IP 5 yarı. Olmadı. Olmadı. Yine bir şey gelmedi. Peki. 10 rüzgar geldi. Başka hiçbir şey yok. Bir değişelim. Bugün efsun şansımız yok mu? 10 delici olmaz. 10 şeytan yok. Hepleri yiyeceğiz galiba, anlaşıldı. Hepleri yiyeceğiz. Bu ne abi? Hiç efsun yok. Bir tane efsun okuyabilir misiniz? Hayır. Hemen kaldığımız yerden devam ama artık üzüyor gerçekten. Her attığımız efsun boş yani. 3 yarı 10 rüzgar olmaz. 20 şeytan 6 şimşek ne kardeşim? 10 şimşek yap alalım ama 6 olmaz. Ah ah. Şeytan olmaz. 10 şimşek her şeytanı unuttu. Birleşecek mi acaba bunlar? Yani oran olarak. Şöyle bir bakalım. Yine yok bir şey. 10 rüzgar 2000 EP olmaz. Hiç olmaz yani. 1500 EP o kadar. 10 şimşek 1000 EP o kadar. Hiç 15 şimşek görmedim arkadaşlar. Bir 15 şimşek görsem yine kalırdım. 20 şeytan. 20 şeytan 1000 EP 20 ölümsüz. Şimdilik dursun ya. Dostlar biraz kayıt dışı bileziğe çalıştım. Şöyle bir efsun geldi. 10 şimşek 10 delici 10 absorbe. Zodyak artı ejder geliyor akıllara. Zodyak daha sıcak ihtimal bunun için. Yani durma kararı aldık ki zaten durmayıp da ne yapacaktık. Şöyle bir de kask yaptım 5 efsun ama hala tam bir ürün adam edemedik böyle. Bari kasktan yüzümüz gülsün sonra 15 şimşek 20 şeytan ne kadar güzel olur. 5 efsun yaptım, 2 efsun aldım bunu. Ve 2 efsunla bir başlayayım, destekleriz. Rüzgar 15. Rüzgar 15. Bir düşünelim. Arkadaşlar chatte kalmaz dedi. Yani sadece rüzgar olduğu için kalmaz. Yani şöyle yanında 10 şeytan 20 şeytan tabii ki olsaydı beklerdik. Devam edeceğim o yüzden. 15 şimşek 4 şeytan 2 kanama. Bu kalır arkadaşlar. Neden kalır biliyor musunuz? 15 şimşek şeytan tamam az ama kanama şöyle bir yerden sonra şeye komutanlara da hasar verecek. CP üretimi 30'da okey yani kötü değil. Bu kalacak tabii ki, bu değişilmez. 2 Efsun'da 2 tam oran verdi çok şükür kaska ama diğer ürünlerde o kadar şanslı olmadı. Arkadaşlar bir bilezik daha 5 efsun yaptık. Bu arada app'ler gidiyor yani. App'ler suyunu çekiyor.
App'ler suyunu çektiği için artık bir şeylerin gelmesi lazım. Şu bilezik okey ama bu sürgünde takamayız. Sürgünlük bir bileziğe ihtiyacımız var. 8 tane efsunum var. Bir başlayalım. Hiçbir şey yok. Bu bilezik sıkıntı herhalde ya. Bu bilezik. Yani bileziğe gelmiyor. Baksanız arkadaşlar yani bir element görelim ya. 3 tane element var. 5 efsundan birine denk gelir yani değil mi? Gelmiyor bakın. Sıkıntı var bu işte. 6 şeytan 500 EP. Çok kötü. 4 rüzgar 10 şeytan olmaz. Tam oran da gelmiyor bu arada. Tam dediğim anda bir de müzayede geldi. Ona da bakacağım. Ha, Happy geldi. Çok özür dilerim. Tam dediğim anda Happy geldi. Happy düşündürtür. Bir bakacağız ona. 6 ateş, 6 şimşek, 15 ateş. 15 ateş tek başına, 15 ateş, 5 absorbe. Bir chatime sorayım. 15 ateş tek kalmaz dedik. 2 pakette Efsun çektim geldim. Artık yani artık yeter de bu Efsun işi bizi bitirdi. Tamam yani zarar edebileceğimiz kadar ettik. Bari takacağım bir şey ver. Yani sürgünde takayım değil mi? Yani ne güzel olur. 10 absorbe. Peki. Bu taraftan devam edeceğim. Yaramaz. Bu taraftan devam edeceğim. Yaramaz. Bu taraftan devam edeceğim. 10 şimşek, 10 şeytan. Yine bu 5. kez geliyor arkadaşlar. Bu 5. kez geliyor. Kalmayacağım. Ben de inat ettim. 10 şimşek, 10 şeytana kalmıyorum abi. Kullanmayacağım. Teşekkür ederim. Geçeceğim. 10 şeytan, 5 delici, 5 yarı, 1500 IP. Ah ya. Bunlar tam gelse yani deliciyle yarısı tam gelse yine okeydik. Bu bilezik de güzel olabilirdi. Ama çok yarım. Çok yarım olmaz. Gerçi bizde var arkadaşlar yani. 10 yarı 10 delici bizde var. Peki devam edelim. 10 şimşek, 6 şeytan. 10 şimşek 20 şeytana da kalırım bu arada. Onu da söyleyeyim. O da gelmiyor. O da gelmiyor. Bu ne? 10 delici 1500 IP 15 ateş 3 absorbe. Bu kalır. Kaldı zaten arkadaşlar. Meleylik hayırlı uğurlu olsun. Meleylik bilezik hazır. Alıcısını bulmak lazım. <laughs> Dostlar bir tık moralim bozulunca Yakazam dedi bana bir çan versene dedi. Ben bir ufak deneyeyim dedi. Ondan sonra dedi ki Esat'cım dedi bana fısıldayan derler dedi. Dedim yok canım yani falan. Şöyle bir şey getirmiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. 38 ort, 6 şeytan. 3 de derecesi var çıtırından yanında. Mükemmel oldu abi. Bu tamam yani. Buna okeyiz. Gönlümüz ferah yani. Yakazama çok teşekkür ediyorum. Ben onu göreceğim. Sıkıntı yok. Dostlar bir tane 5 efsun değişmelik bilezik yaptım. Yakazam dedi ki birkaç tane efsun var deneyeyim. Bir 15 ateş 10 delici geldi. Onu Yakazam aldı. Dedim yani bizde var zaten. Onu da o kullansın yani satsın bilmiyorum. Bir tane daha yaptık. Ona da 15 şimşek, 1000 EP, 4 şeytan, 3 absorbe geldi. Meh yani. Çok çok iyi değil. Kötü de değil. Bizi idare edecek bir bilezik. Değişmedik tabii ki. Kaldık bunda. Ha, daha iyisini bulursam kullanırım ama şimdilik sürgünlük bileziğim bu. Kalkan denedik biraz arkadaşlar. Kalkan da şöyle geldi. Sersem 12 güç, 6 şeytan, 5 yarı gibi böyle bir yani şeytanla yarısı yarım geldi. Yani şeytanı keşke tam olsa 10 numara kalkan ama bu da değişilmez. En kötü satılır. Biz kullanır mıyız? Zannetmiyorum. Şeytanım çok eksik kaldı. Ama bir süre bir bakacağız. Bir idare edeceğiz. Dostlar Ege'deyiz. Neden Ege'deyiz? Hemen araya girmiş olayım. Serkan kardeşim takipçilerimizden dedi ki ben Ege'yi bozuyorum Esat'cığım dedi. Oynamayacağım dedi. Bunları da sana hediye etmek istiyorum dedi. Donate olarak sayarsın dedi. Epe falan çevirirsin Ege'den dedi. Bayağı da güzel arkadaşlar. Hoş ürünler var burada. Bir tane şurada sadece şöyle tam elit bir ürün var. 18 bir 10 yarıya tekabül ediyor bu. Artı bir de düşük rütbesi var. Çok tatlı ürün. Biraz da yank veriyor herhalde. Serkan kardeşime teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 3 tane deniz kız sandığım vardı. Bunları açayım dedim.
Anahtarı yanlışlıkla altına koyarken birini açtım. 100k çıktı. Diğer ikisini de açalım. Belki bir karbon çıkar. Karbonlar 20 falan. Genç pet. Şöyle yabani pet. Deniz kızı sandığından pet şeye atıyor. Yani alakasız. Dostlar bir kalkana ihtiyacımız var. Yine bir 5 efsun yaptım. Bu 5 efsunları yapmak maliyetli oluyor biraz. Yani satılabilecek efsunlar geliyor ama satılamıyor. Yani şu an çok ticaret dönmüyor. Herkes kendi işine odaklanmış durumda. O yüzden sersem 20 şeytanı ver biz gidelim. Şöyle yani 20 şeytan çok güzel ama yanına bir de sersem lazım. Az kalmıştı bir an inandım. Peki değişelim. Güç müç ıvır zıvır olmaz. Olmaz. Peki abi bu ne? Bu da olmaz. Şeytan 10 yarı 4 çevik, sadece 10 yarı da olmaz. Yavaşlama yavaşlama olmaz. Bu da olmaz. Bu da sonuncu. Bu hiç olmaz. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum kalkana çalışmaya. Şöyle attım. Isınıyor ısınıyor gelecek buna. 15 bloğu yakaladık ama yanında hiçbir şey yok. Yine değişeceğiz. 10 şeytanı gördüm. Yanında yine bir şey yok. Sersem olsaydı tabii ki kalırdı. 4 şeytan falan filan olmaz. Daha sersem görmedik. Daha sersem görmedik. Bu neymiş? 3 yarı vesaire olmaz. 5 yarı 6 şeytan olmaz. Sersemi görelim artık rica ediyorum. Bu kalkana sersem gelmiyor herhalde arkadaşlar. Sersemi yok bu kalkanın. Bu neymiş? 20 hayvan, 20 ork, 10 şeytan ama hala sersem yok. Peki bir sersem ver. Bu neymiş? Yine olmaz. Hadi artık. Sersem gelmiyor arkadaşlar. Sersem yok. 12 zeka gördüm ilk defa ama yine sersem yok. Bu da sonuncu. 6 zeka, 10 şeytan. Buna bir de sersem olsa ne güzel olurdu. Yok, yine atmak zorunda. Dostlar dün bütün efsunları burada yakalamıştık. Tek efsunda, iki efsunda vesaire. Buraya geldim. Burası bakalım bizim yeni uğurlu mekanımız mı? Böyle bir atalım. Şey göremedim peki. Bir sersemi görsek yanına tartışsak diyeceğim. 15 blok geldi ama yanlar yine yaramaz tabii ki. Bu neymiş? Yaramaz. Marmara'daki Titan Kalkan muhabbeti geldi arkadaşlar aklıma. Orada da böyle çok zorlayıp en son en elitini vermişti. Ama burada o kadar imkanım yok yani. Çok uzamasa çok iyi olur bu iş diyeceğim ama hala sersem vermiyor. 12 canlılık, 20 ork. Güzel efsunlar görebiliyoruz ama bu sersemsiz hiçbir işe yaramıyor. 6 zeka, 6 çevik, 10 blok. Bunun arasına bir sersem bir şey gelse destekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Dostlar belki yerini beğenmemiştir dedik. Şöyle köşeye sıkıştırdım. Buradan atmaya başlayalım. Yok olmaz. Sersem hala gelmedi. Çok efsun yedi. Daha bir tane bile sersem görmedik yani. Bu çok garip. 12 zeka, 6 şeytan vesaire ama bir sersem artık gerçekten. 5 yere 6 blok, 6 şeytan, bir de yarım yarım efsunlar. 6 blok falan filan olmaz. Yok, sersem gelmiyor arkadaşlar. 12 zeka, 12 zeka, şeytan meytan, hala sersem yok. Yani kaç tane yedik? Herhalde bir 40 efsun yedik, sersem yok. Yine biraz destekledik ama batıyoruz galiba. Batmanın resmi galiba bu. Ve pazarda hazırı da yok arkadaşlar. O yüzden getirmek zorundayım. Bu ne? Yavaşlama bağışıklık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Peki güç müç yarı olmaz. Bu ne? Bu hiç olmaz. Abi çok boş efsunlar geliyor. Bu ne? 50 kere 20 mistik geldi ya. 10 şeytan, 10 blok, 6 güç, 6 canlılık. En üstteki mistiğin yerine sersem koy, 10 numara kalkan ya. Neyse geçecek. Yaramaz. Yavaşlama bağışıklık. Teşekkür ederim. Bu da sonuncu. Çöp.
Bir düşünmem lazım ama bunun sonu gelmiyor. Epi bitirdi. Komutanım dedi ki biraz dedi ben çalışayım Esat'cığım bunun üstüne. Yani çünkü sen de dedi yok. Komutanım sağ olsun sersem 20 şeytanını halletti. Çok teşekkür ediyorum kendisine, sağ olsun. Hayırlı uğurlu olsun kalkanımız. Sonunda aradığımız efsun geldi. Biraz gitti ama geldi. Dostlar sonunda kutsama BK'ları birleştirdim, toparlayabildim. Piyasaya biraz zor düşüyor. Şöyle 10 tane kaldı. M10 oldu. Son 10'luyu da birlikte okuyalım. Ejderha yardımı gibi. Diğer okuduklarımı size öyle göstermiyorum. Çok uzun ve sıkıcı olur zaten. Yani ben piyasaya bakıyorum. Düştükçe 100k, 150k, 200k topluyorum. Şöyle son bir tane daha okuduğumda muhtemelen G olacaktır. Evet, ikinci G skillimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu da çok güzel oldu. Sırada kükreme var. Kükremeyi de açacağız. Bunu da açacağız. Hepsini G açacağım bu arada. Çünkü sunucuda tatlı savaşlar da dönüyor. Dönmeye de başladı. Yavaştan hasar vermemiz lazım. Zarar vermemiz lazım. Şamanız farkımız var. Herkes kılıç savunması, bıçak savunması yapıyor. Çan veya yelpaze yapan yok doğru düzgün. Bunların önemi var. Şimdilik iki tane kutsama, yani bir kutsama bir ejderha yardım, yani buffer skillimiz hazır. Şimdi birazdan hazırlanıp sürgüne geçiyoruz. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like, bir de kanala abonelik bırakmayı unutmayın. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this.